Yatırım Finansman.
Yani çok karışık. Vergi işi de biraz tedirgin edici bir şey. Neden tedirgin? Dünyanın hiçbir yerinde vergi kimse ödemek istemez. Yani ödemek istemez derken böyle bir vergi geldiği zaman yeni vergi doğal olarak bir reaksiyon yaratır anlamında söylüyorum. E, çünkü vergi kelimesi, <laughs> vergiyle ilgili cümle kurarken dikkatli olmak lazım. Neden? Çünkü bir, bir vergi müşaviri, bu konularda uzman bir dostum, abim bana çok güzel bir şey söylemiş. Sakın ola ki Nuri Sevgen demişti. Vergiyle ilgili çok emin değilsen dedi, yorum yapma dedi. Çünkü o yaptığın yorum yüzünden insanlar yanlış beyanda bulunursa ve senin ismini verirse Nuri Sevgen suçlu bulunur dedi. O yüzden vergi çok riskli bir şey, konuşması da riskli bir şey. Uzman da değilim. Ama ben piyasaları etkisi üzerinden konuşacağım. Şimdi e, tarihte bizde vergi vardı. Borsa İstanbul'da vergi daha önce almışlığımız var. E, iki bin altı yılında özellikle yabancılara vergi getirilmesiyle ilgili un akıtan zamanda büyük bir dalgalanma olmuştu. E, sonrasında stopaj getirildi. Stopaj da işte iki bin on dört yılında Kasım ayında kaldırıldı. Yani stopaj dediğimiz e, kaynağında verginin kesilmesi. Aracı kurumlar bunu kesiyorlardı. Şimdi buradaki sıkıntı da şu. E, dünyanın her yerinde hisse senedi vergisi, yani gelişmiş ülkelerin çoğunda var. Ama bu vergi genelde gelir vergisi beyanı içerisinde oluyor. Mesela bizim yatırımcılarımız yurt dışı işlem yaptıkları zaman buradan bir kar ettiklerinde bunu gelir vergili be-, gelir vergisi beyannameleri içinde gösteriyorlar. Belli kuralları var. Dediğim gibi mali müşavirler bilir. Çok bilmiyorum bu işleri. Bu nihayetinde bu beyan yapılıyor. Amerika'da bin kırk iki formu denilen bu be-, vergi beyanı formu içerisinde bunları yaparlar. E, gelirleri, giderleri düşülür ve yıl sonundaki gelirlerine bağlı olarak da yanlış bilmiyorsam iki, sonraki yılın Nisan ayına, e, kadar yapmaları gerekiyor. E şimdi bizde stopaj kestiğiniz zaman şöyle bir sorun oluyor. Stopajların dönemi çok önemli. İşte üç aylık dönemde kesilecekse diyelim ki ilk üç ayda bir kar elde ettiniz. E, bu kardan vereceğiniz stopaj ortaya çıktı ve devlete ödendi kurum tarafından. Sonraki, e, çeyrekte yani ikinci üç ayda zarar ettiyseniz bunun mahsubu gerekiyor. Mahsubu gidip devletle veya vergi dairesiyle yapmanız gerekmiş durumları vardı. Hala devam ediyor mu bilmiyorum. Yani vergi işi biraz karmaşık. İnsanların kafaları karıştı. Benim korkum şu aslında. Vergi olup olmasından daha önemli şey şu. Sessizlik. Ben bundan çok endişeliyim. Eğer bir şey, bu çok önemli bir mevzu, bu kadar sessiz kalınıyorsa art niyet ararım. Net art niyet ararım. Yani burada borsanın düşmesi isteniyor mu acaba diye bir art niyet ararım. Buna bakmak lazım. Eğer böyle bir durum varsa iki kelimelik, iki cümlelik beyanlarla, ki dün sen de tweet attın sabah, kriptolu borsası ile ilgilidir umarım. Yani hisse senedi değildir yoksa ortalık karışır mealinde bir şey söyledin. Akşam üzere ki öyle algılandı. Kripto borsası ile ilgili yasa var. Kripto borsasına vergi gelecek algılandı. Akşam saatlerinde Bloomberg'un haberi hisse senedi diye ismi yazıldığı için tabii ortalık daha çok karıştı borsa tarafında. O yüzden bunun netleşmesi lazım. Yani ilgili kişiler çıkacak, diyecek ki evet vergi gelecek.
Ya da hayır yanlış anlaşıldı, vergi gelmeyecek. Evet vergi gelecek, şöyle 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 planlıyoruz. Yani bunlar söylenmediği sürece doğal olarak bu e, piyasada belirsizliğin getirdiği reaksiyon yaratıyor ve doğal olarak yatırımcıların zarar etmesine neden olabilir. Bu çok önemli bir şey. Yani eğer sermaye piyasalarından bahsediyorsak, Türk lirasına güvenden bahsediyorsak doğal olarak bunu güçlendirecek, güveni verecek, arkasında devletin, hükümetin olduğuna dair beyanlar görmemiz lazım. Çünkü vergiyi getirecek olan hükümet. Doğal olarak bununla ilgili yorum yapması gerekiyor. Buna bakıyoruz. Eğer bu olmazsa bu haberlerin ya da haberi çıkaranların kötüye kullandığını düşünüyorum ben. O zaman da piyasada sert aşağı reaksiyonların devam etmesi olasılık içerisinde, bunu özellikle söyleyeyim. Yani ben hep birkaç gündür ne diyorum? Borsa şuraya geçerse böyle olur, böyle olursa böyle olur. Bu tür haberlerin olduğu dönemlerde teknik analiz çok da fazla çalışmaz. Buralarda panik devreye girer. Hesaplayamamak devreye girebilir. Çünkü bizim sistematik risk olarak söylediğimiz hesaplanamayan riskler fiyatların yanlış oluşması neden olabilir. Bu yanlış oluşumlar sonra açıklama geldikten sonra ters reaksiyonla kendini gösterebilir. Yani diyelim ki bugün açıklama gelmedi piyasa açılmadan önce ve bu açıklama gelmediği için insanlar bunu negatif yönde fiyatlamaya devam ederse piyasa çok agresif bir şekilde bir önce yavaş sonra agresif hale dönecek bir şekilde satışlar devam edebilir. Bir noktadan sonra açıklama gelip de yok öyle bir şey ya da var öyle bir şey dendiği zaman o zamanki reaksiyon çok daha farklı olabilir. O yüzden böyle büyük volatilite e, biz istemiyoruz, dünya istemiyor. Yani biz ne yapıyoruz? Şimdi Merkez Bankası en çok eleştirdiğimiz konulardan ne? İşte para politikası kurulu toplantısının sonuçları ilgili günün saat on dörtte açıklanır. Güzel. E on dörtten önce bir yön ver. Piyasaya bir en azından bir bakış açısı ver. İşte forward guidance dediğimiz bir e, piyasaya oluşması için volatilite yapmayacak bir bakış açısı oluştur. Bu olmadığı zaman bir de sürprizler olabiliyor. Artı beklenirken faizlerde eksi gelebiliyor. Eksi beklerken e, abartılı bir artı gelebiliyor. Bunlar tabii sıkıntı yaratıyor. Şimdi o yüzden bence ilgili kurumların e, piyasanın volatilite, volatil olmaması açısından, oynak olmaması açısından piyasaya devreye girmesi ve yorum yapması, bilgi vermesi şart. Neden? Volatilite neden önemlidir? Çünkü volatilitenin olduğu yerde fiyatlama yapamazsınız. Öngörü oluşturamazsınız. Fiyat oynaklığının olduğu yerde hangi fiyatla mekanizmasıyla bir şey yapacağınızı bilemezsiniz. Bunlar çok önemli. O yüzden bu vergi mevzusuyla ilgili dediğim gibi ben verginin niteliğini anlamam. Verginin şeklini anlamam. Bu mali açıdan doğru mudur değil midir, adaletli mi bunu da anlamam. Bu benim uzmanlığım değil ama vergi haberlerinin arkasında dolu şekilde doyura doyura bir bilgi gelmezse bunun kötüye kullanılma ihtimali üzerinde duruyorum ben şu anda.
Ya ben Nuri Sevgen'e katılıyorum. Ee, şöyle, ya bu tip ekonomiye dair önemli gelişmeler haber olduktan sonra Aynı gün bir yalanlama ya da bu konuda çalışıldığına dair açıklama gelirdi son dönemde. Hatta yani doğrudan yalanlama bir Sayın Şimşek'in attığı tweetler oluyor. Dezenformasyonu mücadele, hazine maliye açıklama. Yani bununla ilgili açıklama, yani burada bir netlik. Şunu söylüyor anladığım kadarıyla Nuri Sevgen. Ya var mı yok mu? Varsa da bilelim, yoksa da bilelim.
Bilelim. Bilelim.
Hani burada bir açıklık.
Ama ben üçün, üç, ama şimdi Nuri Sevgen tabii frontal korteksiyle ve mantıklı düşündüğünden dolayı, ahlaklı düşündüğünden dolayı oldu mu olmadı mı bilelim diyor.
Vergi olmasın, olsun tartışmasında değil.
Başka bir üçüncü bir seçenekten söz edeyim sana. Sana regülasyon pususu kurabilir ya da bununla ilgili olarak piyasada dedim ya, satrancın taşı dört şeyin ortasına koyup sessiz kalıp bakalım ne yapacaklar. Ona göre de ben de e, tavır geliştireceğim denebilir ya da kulaklarımız alıştırılabilir. Mesela buradan çık tartışılsın diyebilir ama bunu yaparken e, bu tartışmandan elde edeceği faydadan daha fazlasını Nuri Sevgen'in de işaret ettiği gibi piyasadaki oynaklık ve güvensizlik üzerine koyuyor.
Yani tartışılsın diye olabilir diyorsun. Evet. Oynaklık oluyor piyasada. Evet. Peki.
Ondan sonra e, Merkez Bankası'na niye güvenmiyor? Ya nasıl güveneyim kardeşim sana? TÜİK'e niye güvenmiyorsunuz? E güvenemiyorum çünkü senin hal ve hareketlerin tutarsız kardeşim.
Evet. E, Nuri Sevgen, peki bu tartışmadan bağımsız rakamlar tarafıyla ilgili Borsa İstanbul'da yüzde bir nokta sekizlik bir düşüş oldu. E, on bin üç yüz altmış dört. E, teknik olarak baktığımızda bu haber akışından bağımsız ne görüyorsun?
Yani gördüğüm şu, dün özellikle e, önceki günkü havanın etkisi olumlu bir başlangıç yapmıştık. Her şey iyiydi. Öncesinde bir satış geldi. Bu haber yanlış anlaşıldı. Kriptolarla ilgili falan dendi ve yukarı dönmeye başladık. İyiydi. Ama sonrasında yedire yedire satışlar vardı piyasada. Gün sonuna doğru da bu demin söylediğim haber gelince fiyatlar çok sert bir şekilde aşağıya geldi. Özellikle son on beş yirmi dakikada geldiği için de tabii insanlar bunu e, analiz edebilecek durum yoktu. Panik şekilde işte frontal kortekse değil de temporal lobdaki amigdala ile, yani savaş ya da kaç e, merkeziyle hareket etti ve doğal olarak olmadık fiyatlardan sattı. Belki de bu satışlar bugün de devam edecek. Ama benim teknik açıdan gördüğüm on bin üç yüz seksen, on bin dört yüz dediğim o önemli bölge daha önceki zirve seviyemiz olduğu için de teknik olarak destek. Buralarda bir yerde kapattık. on bin dört yüzün üzerine tekrar çıkarsak çok güzel. Ama eğer çıkamaz aşağı doğru gelirsek maalesef ki grafikler on bin hatta dokuz bin sekiz yüze kadar geri çekilme olasılığını fiyatlıyor. Dediğim gibi bunlar belli bir habere dayalı haber, e, grafikler, hareketler. Çünkü diyelim ki bu haber gelmedi ve fiyat, diyelim ki diyorum bu arada tekrar not düşüyorum, dokuz bin sekiz yüze düştük ve haber beklediğimiz gibi yok öyle bir şey diye geldi yine diyelim ki diyorum. Bir anda yeniden on bin beş yüze çıkabiliriz. İşte bu en büyük sıkıntı. O yüzden teknoloji çalışmaz dediğim bu.
O yüzden on bin dört yüz seviyesini izlemek lazım. Hep söylüyorum, on bin dört yüzün altında kısa süreli trade edenler asla pozisyonda kalmasınlar. Bir izlesinler, kenarda dursunlar. Yani dip nerede oluşacak, düşen bıçak tutulmaz dediğimiz bir kavram vardır. Kısa süreli trade edenler için. Ama ben uzun dönemli bakıyorum diyenler için düştükçe biriktirmek için fırsat verecektir. Çünkü enflasyonun olduğu bir ülkedeyiz. Her ne kadar baz etkisinden e, ari bile olsa yıl sonu genel olarak ekonomistlerin beklediği enflasyon kırk ile elli arasında yerlerde dağılıyor. O yüzden bu enflasyonist bir etki yaratıyor ve borsada burada avantajlı, özellikle belirli senetlerde. Ama kısa süreli birkaç günlük e, trade edenler için kenara çekilip izleyip görmek, nerede dip yapacağını, gelecek haberler ne olacağını görmek daha avantajlı olacaktır. O yüzden bugün umarım bir açıklama gelir ve doyurucu bir açıklama gelir. Olmazsa piyasada bu tür oynaklıklar e, on bin dört yüzün altında piyasayı aşağı, on bin dört yüz üzerinde de on bin altı yüz seviyesine doğru bir hareket potansiyelini taşıyor. Eğer olumlu ya da en azından böyle bir şey yok denirse, yani yok arkadaş biz vergiyle ilgili bir şey düşünmüyoruz şu anda hisse senetlerine ya da düşünüyoruz ama bu senenin konusu değil, seneye bakacağız falan gibi tamamen e, farazi konuşuyorum. Bu durumlarda doğal olarak endeks yeniden yukarı doğru gider. Dün kaldığı yerden hareket etmeye devam edip on bin beş yüz elli altı yüz'e geçerek on bir bin beş yüze doğru endeks yoluna devam eder. Ha bir açıklama gelmezse dünkü satışların arkasında bugün eğer alış gelirse kesin satış gelir. Açılışta muhtemelen eksi başlayacağız gibi görünüyor şu anki görüntü. Ama on bin dört yüz üzerinde tutunamazsa yeniden bir yukarı yapıp hani gün içerisinde belki bir haber gelmediği sürece mevcut e, dinamiklerle o zaman aşağıda on bin e, ve sonrasında dokuz bin sekiz yüz hedef e, rotasına girer endişesindeyim.
Peki.
Evet.
Teşekkür ederiz Nuri Sevgen.
Çok teşekkür ederiz Nuri Sevgen.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar diyorum. Görüşmek üzere. Bu arada ben e, bildiğin gibi seninle beraber Ampute Milli Takımı'nın finaline gideceğimiz için Cuma günü olamayacağım.
Sağ ol.
Yarın da yayınlara katılamayacağım. Şimdiden herkese iyi çalışmalar, iyi hafta sonları diliyorum.
Çok teşekkürler.
Yok.
Yatırım Finansman.